Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere erkek arı hasatının önemini anlatmaya çalışacağım. Benim uyguladığım yöntem e, bir çerçevenin çerçeveyi üçe bölüp her hafta bir parçasını hasat etmek üzerine e, uygulama yapıyorum. E, bu video bana ait. Görmüş olduğunuz e, üzere e, pupaların etrafı komple varroa dolu. E, biraz mevsimsel şartlar, biraz da e, arının e, yanlış uygulama sonucu da olabilir. Eksik bir şeyleri de bırakmış olabilirim ben. E, bir tane kolonimde erkek hasatı yaptığımda bu şekilde aşırı bir varroa gördüm. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hem kapalı, yeni kapanmış gözlerde hem de kapanmak üzere e, olan gözlerin içi komple varroa ama eski, yaşlı dediğimiz on beş on altı günlük e, yaştaki e, pupalarda varroa yok ama e, e, pre-pupa dediğimiz e, açık ve yeni bir iki günlük kapanmış gözlerde full varroa var. E, büyük ihtimalle geçen hafta e, büyük oranda e, kuluçka alanı kapalı gözlerden oluşuyordu. E, soğuk hava dalgalarında şöyle oluyor arkadaşlar. üç dört günlük, beş günlük soğuk hava dalgaları yakaladığımızda anarı yumurtayı e, frenliyor. E, koloni isterse güçlü olsun, fark etmiyor. O süreçleri büyük ihtimalle yirmi gün önce yaşamıştık. Geçen hafta yüzde yetmiş yüzde sekseni full kapalıydı. E, bu koloninin e, kuluçka alanı. Bu hafta o alandan doğan bütün varroalar açık, e, yani kapanmak olan, kapanmak üzere olan erkeklere ve açık varroaların altına girmiş. Çünkü şu yukarıda üstte gördüğümüz e, yaşlı erkeklerin gözlerine e, hiçbir varroa girmediğine, ama şu alana bakın arkadaşlar, kapanmamış. E, bir gün ya da iki gün sonra kapanacak alan. E, bakın şu açtığım yerler arkadaşlar kapanmadık. Altı komple varroa dolu. Bu da e, geçen hafta full kapalı gördüğüm kuluçka alanındaki e, varroalar, doğan varroaların komple erkek gözüne geldiğine delalet ediyor. Böyle bir videoyla da e, sizlere erkek arı hasatının önemini anlatmak istedim. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, el demirinin ucu e, komple varroa dolu.
E, bunu kovanın içinde bıraktığınızda hasat sonu arı diye bir şey kalmaz. yirmi otuz çerçevelik arılarınız üç beş çerçeve arıya döner. Bu koloni arkadaşlar iki katta full tıka basa arı dolu. Mevsimsel şartlardan dolayı e, nektar gelmediği için şu anda bekliyoruz. Bu şekilde bir e, durum var. E, herkese bol hayırlı bir sezon diliyorum. E, bu videonun devamında da erkek çerçeve hasatı modellerimi sizlere göstereceğim.
Yozgatlıyım ben kardeş. Yiğidin harman olduğu yerden. Çatlasa da ayazdan ellerim, olmasa da başımı sokacak bir göz yerim, bırakırım telaşı. Önce vatanım derim.